Böyle bir tuhaflık var üstümde.
Çok normal. Bir rahat bırakmadılar ki. Beynim dondu resmen. Hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Benim böyle bütün enerjim çekildi. Sen iyi misin?
Hayır. Bence bir süre hiçbir şey yapmadan duralım. Canımızı okudular resmen.
Ay birinin derdi bitti, ötekininki başladı. O kadar çok konuştuk ki vallahi susmaya hasret kaldım.
Aa. Sen.
Ben düşün artık nasıl kötü durumdayım.
Çok kötüsün sen.
Çok kötü durumdayım.
Çok kötü. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bence biraz kitap okuyalım. Hem kafamız dağılır ha. Hadi. Ve kapı çalarsa sakın, <laughs> sakın kimse açmıyor.
Tamam.
Anlaştık mı?
<laughs> Açmayacağım, tamam.
Sakız.
Dolanı buradan geliyorlar. Neyin altını çizdin? Bana dokusana.
Geçmiş bir diğerini çıkarmadan üst üste giydiğimiz kıyafetler gibi omuzlarımızda birikip ağırlık yapıyordu.
Güzelmiş.
Sen hangi cümledesin şu an?
O evin olduğu sokağa çıkan her yolu geçmişten bir hayalet kapatmıştı. Ve belki de bu yüzden diğerleri hayaletlere inanmadığı için susuyordu. Çok üzüldü değil mi?
Acıktın mı?
Acıktım.
Hadi hazırlan. Seni yemeğe götüreyim.
Yemeğe gitmeyelim. Ben sana yemek yaparım.
Enerjim çekildi demiştin. Hadi uğraşma. Gel çıkalım.
Vallahi bir şey kızartmayacağım. Söz.
İyi. O zaman birlikte yapalım.
Niye? Bana güvenmiyor musun?
Hayır. Sana kıyamıyorum.
<laughs>
Hadi gel.
Ay bu çok güzel kokuyor.
Hadi soğutmadan keselim de tadına bakalım şunun.
Ay evet evet. Soğutmayalım. En sevmediğin şey.
Şuradan bıçak verir misin? Şunu bir keseyim. Çok güzel kızarmış üstü.
Yancan.
Güzel çıtır çıtır olmuş.
Kavga etmeyelim diye.
Onu anladım da. Neyse. En azından bıçağa tükürmedin. Bu da bir şeydir.
Kes kes kes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.